Çekimimize gelin. Ganigi naganigi. Hello. Buyurun, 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 buyurun. Fıstık.
Diyorum fıstıklı helva satıyorsun.
Evet.
İşler iyi mi? Alan oluyor mu?
Normal.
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 Aganigi maganigi diyorsun.
Aganigi naganigi.
Ha, naganigi.
Maganigi değil.
He, tamam. Böyle deyince satış artıyor mu?
Birazcık.
Biraz artıyor.
Birazcık. Espri.
Oldu, hadi hayırlı işler.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür.
Hem çayınızı da olduğu yerde demleyip içiyorsunuz.
Muhtarım.
Satışlar nasıl, iyi mi?
Sağ ol, iyiyiz.
İyi, güzel.
Güzel.
Fena değil.
Sezon açıldı. Bir aylı turist de görülüyor pazar yerinde.
Evet,
Evet.
Turistler alıyor mu çiçekleri?
Alıyorlar, alıyorlar.
Oldu, size hayırlı işler.
Buyurun.
İşler iyi galiba ya. Kaç tane horoz sattın?
Satamadım hiç ya.
Yumurta? Yumurta?
Yumurta dört yüz.
dört yüz yumurta sattın. İyi, güzel. Horozları niye almıyorlar? Pahalı mı diyor?
Ne yapacağız? Almıyor.
Almıyorlar.
Almaz da daha akşam dört yüz.
Anam parası.
Akşama, akşama kendinizi görün.
Hayır, arşive koyacağım. Bak onunla işlerken yap. Beni de işlerken al.
Kolay gelsin Fahir Usta.
Sağ ol dayıcığım.
Bakıyorum iğneyle kuyu kazıyorsunuz.
Evet.
İşler nasıl, iyi mi?
Pek iyi değil dayı, durgun işler.
Neden durgun?
Yaz gelsin bekliyoruz şimdi. Yaz sezonu- evet, Yaz sezonu açıldı mı işlerimiz iyi oluyor.
Yani işlerin açılmasını bekliyorsunuz.